Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi aleyhinde söz isteyen Erol Kaya, İstanbul Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis araştırması önergesi aleyhinde söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, arkadaşlarımız verdikleri önergede Gezi Parkı'nda yaşanan olayların ülkemizin çevre bilincinin ne kadar gelişmiş olduğunu altını çizerek, buradan da yola çıkarak üçüncü Boğaz Köprüsü'nün, üçüncü Havalimanı'nın ve Kanal İstanbul'un yapılmaması gerektiğini işaret etmektedirler. Değerli arkadaşlar, beş Haziran Dünya Çevre Günü'ydü. Tam da çevre gününün ortasında Taksim'deki olayları ve çevre bilincini tartışıyoruz. Bu çevre hassasiyetinin gelişmesi ve bu bilincin artması hakikaten önemli bir olay. Dünün Türkiye'sinde on yedi bin faili meçhulü konuşuyorduk. Dünün Türkiye'sinde yakılan ormanları, dünün Türkiye'sinde insan haklarını, ekonomik krizleri, işsizliği ve güvenliği konuşuyorduk. Bugünün Türkiye'sinde ise çevre konuşulmaktadır. Çevre, gelişen, zenginleşen, kalkınan ve büyüyen ülkelerin konuştuğu bir konudur. Bu açıdan baktığımızda ülkemiz adına geldiğimiz nokta fevkalade sevindiricidir. Ancak Gezi Parkı'nda on iki ağacın kesilmesi veya taşınmasıyla ilgili süreç göstermiştir ki Türkiye'de çevre tartışılmamaktadır. Keşke çevreyi konuşabilseydik. Tartışılan konu çevre hassasiyetinin istismarı ve bunun üzerinden hükümeti yıpratma ve siyasi oy devşirme mücadelesidir. on beş günlük tabloya baktığımızda İstanbul'daki Gezi Parkı'nın on iki ağaç bahane edilerek İstanbul'da on dokuz iş yerinin, İstanbul dışındaki illerimizde Ankara'da altmış sekiz, İzmir'de elli bir, Adana'da yirmi beş, Eskişehir'de on, Hatay'da on ve toplamda da Türkiye'de iki yüz iş yeri tahrip edilmiş, üç yüz on dört araç yakılmış, on iki AK Parti ilçe binası müsaade edilmiş ya da yakılmış, beş yüz doksan dokuz güvenlik görevlisiyle üç bin yüz kırk üç vatandaşımız yaralanmıştır. Ve her şeyden önemlisi de Türkiye'de sosyal barışı zedeleyici bir yapı inşa edilmeye çalışılmıştır. Bu fotoğraf bir çevre hassasiyeti ve bilinci değil, tam tersine çevre istismarının çok net bir göstergesidir. Keşke ülkemizde demokratik olgunluk içerisinde çevreyi tartışabilseydik. Keşke ülkemizde gerek mevzuat açısından gerek uygulama açısından çevrenin, toprağın, havanın, suyun kirliliğini ve yapılan çalışmaları değerlendirebilsek ve hükümetin başarılarını alkışlayabilseydik. AK Parti'nin çevreyle ilgili gerek yaptığı ağaçlandırma çalışmaları, gerekse çevreye olan baskısının azaltılması ile ilgili atıklar, katı atıklar, atık sular ve geri dönüşümle ilgili kısaca çevreyle ilgili yaptığını herkesin bilindiği bir gerçektir. Kaldı ki özellikle ormanları konuştuğumuz bugün de Ağaçlandırma çalışmalarındaki başarı hikayesi yirmi yıldır New York'ta yapılan Birleşmiş Milletler Ormancılık Kongresi'nin Türkiye'nin Türkiye'de yapılmasına vesile olmuştur. Değerli arkadaşlar, üçüncü Boğaz Köprüsü, üçüncü Havalimanı, Kanal İstanbul projeleriyle doğa tahribatı yapıldı ve Türkiye'nin ağaçlandırma çalışmaları sorgulanmak istenmektedir. Türkiye'de ağaçlandırma çalışmalarına baktığımızda iki milyar sekiz yüz milyon ağaç dikildiği, Türkiye'de orman yüzölçümünün yirmi bir milyon hektardan yirmi bir nokta altı milyon hektara çıkarıldığını görmekteyiz. Ve iki bin üç iki bin on iki yılları arasındaki on yıllık dönemde yapılan ağaçlandırma çalışmaları il il dikilen ağaç miktarı, ağaçlandıran alan rakamları Orman Bakanımız Sayın Veysel Eroğlu tarafından tüm kamuoyuyla paylaşılmıştır. Keşke nereye diktiniz sorusunu soran arkadaşlarımız niçin Hakkari'de, Tunceli'de, Ağrı'da bu kadar ağaç az diktiniz? Çünkü onları saymak mümkün. Binden az rakamlara gördüğünü e, hep birlikte yaşadık. Bunları sorgulayabilsek ve gidip onları da sayabilseydiniz, niye daha fazla dikmediniz diye sorgulayabilseydik. Önergeye konu, konu edilen projelere baktığımızda hepsinin dev ulaşım projeleri olmak, olmakta olduğunu görüyoruz. Bu projeler İstanbul'u ve Türkiye'yi ekonomik açıdan daha da iyi bir noktaya taşıyacak ve yatırımcıların ülkemize gelişini hızlandıracak olan temel ulaşım projeleridir. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de üçüncü Boğaz Köprüsü'dür. üçüncü Boğaz Köprüsü'nün gerekçesine baktığımızda Asya'dan Avrupa'ya ya da Avrupa'dan Asya'ya, yani Almanya'dan, İtalya'dan, Avusturya'dan yola çıkan tüm araçların Asya'ya ulaşmak için dokuz bin beş yüz kilometre uzunluğundaki sekiz ulaşım koridor, koridorundan yola çıkıp iki noktadan İstanbul'da Boğazlardan geçmektedirler. Ve iki Boğaz Köprüsü bu noktası itibariyle iki yüz elli bin araç kapasitesiyle birlikte şu anda altı yüz bin aracın geçtiği bir noktadadır ve geçiş süreci de kırk beş dakika yaşmaktadır. Üçüncü Boğaz Köprüsü yapıldığında köprü ve ulaşım akslarında birlikte İstanbul'daki şehir içi trafiğin rahatlayacağını, araçların kesintisiz ve emniyetli bir şekilde seyredeceğini, yük taşıyan araçların ve tırların ulaşım kısıtlamasının kalkmasıyla ihracattaki ya da ithalattaki zaman maliyetinin düşeceğini hep birlikte müşahede etmekteyiz ve özellikle de beklemelerle oluşan üç milyarlık yaklaşık yıllık bir maliyetin de ortadan kalkacağını görmekteyiz. Değerli arkadaşlar, proje ihale aşamasında ve ön hazırlıklar bakımından baktığımızda üçüncü Boğaz Köprüsü ve ulaşım aksları için altı ana güzergahın belirlendiği, su ve orman kaynaklarının korunması, hava ve gürültü kirliliği, tarihi yapılar ve sit alanları değerlendirinde en uygun güzergah olarak tespit edildiği, yine çevresel açıdan Belgrad Ormanları, Fatih Ormanları, Polonezköy Milli Parkı gibi orman alanlarının korunmasının esas alındığını görmekteyiz.
Bir başka husus ise üçüncü Havalimanı'dır. Bu projeye baktığımızda her türlü etütlerin yapıldığı, ulaşım aksamının incelendiği, ÇED raporunun alındığı ve bu çalışmalar sonucunda da üçüncü Havalimanı'nın yerinin en uygun yer olarak tespit edildiğini görmekteyiz. Alanın çok büyük bir bölümünün geçmişte kazılmış maden ocakları olduğunu, topografyasının bozuk olduğunu görmekteyim ki şimdi arkadaşlarımız getirdiler. Bu kırmızıyla işaretli olan yer aslında üçüncü Havaalanı'nın topografyasını gösteriyor ve buradaki kazılmış olan taş ocaklarını göstermektedir. Bu havaalanımızın yapılacağı yer son on yılda özellikle hava ulaşımında Türkiye'nin geldiği noktaya baktığımızda çok ciddi anlamda İstanbul'un yeni bir havaalanına ihtiyacı olduğunu görmekteyiz. İstanbul'dan dün Van'a gitmek için ben Tatvan'da askerlik yaptım. Tatvan'a gitmek için yirmi saat otobüste gidip yirmi saat gelirdik. E bir günde işiniz varsa etti size üç gün demektir. Şimdi sabahleyin İstanbul'dan Van'a giden bir vatandaşımız ister işiyle ilgili, ister cenazesiyle ilgili, ister bir ziyaretle ilgili yola çıktığında akşama kadar işini halledip akşamleyin tekrar İstanbul'a dönebildiğini görmekteyiz. Dolayısıyla bu ulaşım aksı bize hem ucuz hem de süratli bir hizmet sunmaktadır. Bu şartlarda Hakkari Havaalanı'nın ne kadar ihtiyaç olduğunu, Giresun Ordu'da yapılan denizde inşa edilen havaalanının lüks olmadığını, İstanbul'da inşa edilecek üçüncü havaalanının ne kadar önemli bir ihtiyaç olduğunu ortaya koymaktadır. Kaldı ki iki bin üç yılında Türkiye'de on üç milyon insan hava yolunu kullanırken bugün bu rakamın yüz otuz milyonu aştığını da görmekteyiz. Değerli arkadaşlar, İstanbul'da ikinci havaalanını konuşuyoruz. İstanbul'un nüfusu on beş milyonu aşıyor. Moskova'da uluslararası beş havaalanı söz konusu ve on milyon nüfus var. sekiz milyon Londra'da ise yine beş tane uluslararası havaalanı söz konusu. Böyle bir yapı içerisinde İstanbul'da Atatürk Havalimanı'na inmek için birçok uçağın slot alamamasından dolayı havada dolaştığında hep birlikte şahit olmaktayız. Tartışma konulardan bir başkası ise Kanal İstanbul'dur. Kanal İstanbul'la ilgili düşüncelerimi ifade etmeden önce Boğaz geçiş fotoğrafını sizlere sunmak istiyorum. Fotoğrafta şunu görmekteyiz. Son beş yılda Boğaz'dan geçen gemiler sayısı azaldı ama yük olarak arttığını görmekteyiz. iki bin on iki yılında İstanbul Boğazı'ndan ve boğazlarımızdan on sekiz bin tanker başta olmak üzere petrol taşıyan iki yüz seksen iki milyon ton tehlikeli madde geçiş yapıldı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İstanbullular hatırlar. İstanbul'da Independa diye bir gemi yirmi yedi gün yandı ve kırk üç insan yanarak Vefat ettiğini şahit olduk. Dolayısıyla İstanbul'daki geçişlerin ne kadar tehlikeli olduğunu hep birlikte biliyoruz. Kanal İstanbul sadece yeni bir geçiş değil, Boğaz'ın güzelliğinin korunması, çevre tahribatının ve deniz kirliliğinin önlenmesi noktasında önemli bir husustur. İster Montreux'u gerekçe göstererek karşı çıkanlar, İstanbul'un güzelliğini korumak için karşı çıkanlar şunu bilmelidir. Kazanan kim olacaktır? Kazanan İstanbul ve Boğazlar mı? Kazanan İstanbul halkı mı? Kazanan Türkiye mi? Yoksa bunu istismar edenler mi? Elbette kazanan Türk milleti ve Türk insanı olacaktır. Son söz olarak şunu ifade edeyim. Çevre hassasiyetiyle ilgili Haliç'i bilir misiniz ben bilmiyorum ama ben İstanbulluyum. Haliç'te doksanlı yıllarda bizler burnumuzu tutarak gezerdik. Bugün İstanbul'un en güzel noktalardan birisi Haliç. İstanbul'daki Haliç temizlenirken oradaki çamurlar Alibeyköy'e aktarıldı ve Alibeyköy'de bir tema park yapıldı. Ben size Haliç'in keyfini temalı parkta da gezmenizi tavsiye ederim ve hassasiyetlerimizi ve İstanbul'da çevreyle ilgili ya da Türkiye'de çevreyle ilgili yapılanları görmenizi tavsiye ederim. Bu cepheden baktığımızda ne üçüncü Boğaz Köprüsü, ne üçüncü Havaalanı'nın, ne de Kanal İstanbul'un bir lüks olmadığını, bu ülkenin büyümesi, gelişmesi
Evet, teşekkür ediyorum.